Bugün babamlar tavuk kümesi yapıyor.
Evet.
İçi böyle gözüküyor. Daha tamamlanmamış.
Biraz geriden çek.
Tuğladan. Burası babaannemin yaptığı kümes. Zaten ilk videomda göstermiştim bu kümesleri ama daha dekorlar eklediler şimdi. Şimdi ise yapıyorlar.
Ne var oğlum burada?
Devamını getiriyorlar. Herhalde bugün bitirecekler.
Evet.
İnşallah.
Evet.
Acı ne var lan burada?
Bittiğinde tekrar paylaşım yaparız. Merhaba.
Babamın üstünde de bir tane peçetem var.
Evet.
Herhalde öyle bir şey var.
Sıcakta yandık.
Niye yandınız?
Yeter Ahmet, yeter.
Cevabı alabilir miyim?
Çok sıcak. 30 derece. Güneş öğlen sıcağı bizi yaktı.
Arkadaşlar ben size bir sıcağı söyleyeyim mi? Şu anda rüzgar esiyor. Çok güzel.
Düşme Ahmet'im, düşme Ahmet'im.
Hiç sıcak değil.
Buraya gelir, bunlar geliyor lan.
Ahmet'im düşme.
Biraz önce de tuğlalar
Ne
Şuna ha.
kırıldı.
istiyorsun Ahmet'im?
Burada da çubuk kraker gibi bir şey var. Vida herhalde.
Heh.
Şimdi ise babamın kafasına bakıyoruz. İşte böyle bir şey. Sessiz olun arkadaşlar. Babama bir sürpriz yapacağım. Yanmışsın baba.
Evet.
<laughs> Yanmışsın.
Kurban balık. Şunun düzünü bir tane düz ver lan.
Yanmışsın baba.
Lan yeter yeter. 100 tane çivi
Vallahi de
Lan düzsün.
çaktın ya.
yanmışsın.
Darladı beni ya.
Üfleme bak, beni strese sokma.
Al şu mu?
Ha oldu o.
Kaç!